Süleyman Bey merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Süleyman Bey, gözaltına mı alındınız?
Nasıl?
Bu şekilde haberler çıkıyor. Sizinle ilgili çeşitli iddialar ortada dolaşıyor. Nereden arıyorsunuz bizi acaba?
Hayır, şu anda biz Ankara-İstanbul hızlı tren hattında test sürüşlerini hazırlamak için arkadaşlarla birlikte test denemeleri yapıyoruz. Bu sabahleyin bir haber oldu, açıklama yaptık. Daha sonra arkadaşlarla hızlı tren, hızlı trende test denemeleri hazırlıkları yapıyoruz ve e, işimize bakıyoruz. Yani bizim böyle bir şeyden haberimiz yok.
Bir soruşturma olduğundan haberiniz var mı? Bu soruşturma olduğu şeklinde bir savcılıktan açıklama yapıldı.
Ya, yani bunu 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 açık biz biz zaten e, Demiryolları sitesinde açıkladık. Yani bize gelen herhangi bir şekilde ifadeye başvuran bir şey yok. Biz tabii gizli olduğu için bunlar bilmiyoruz. Bize gelen bir şey yok. Bugün sabahleyin gazetelerin manşetlerinde gördük. Böyle bir şey olmadığını söyle. Gazete, bazı gazetelerin böyle bir şey olmadığına dair açıklama yaptık. Bize herhangi bir soruşturmayla ilgili bir şey bilmiyoruz. Bize bir ifade falan isteyen de olmadı. İşimizin başındayız. Bir an önce Ankara İstanbul'u bitirmek istiyoruz. Marmara'ya kardeş gelsin diye.
Peki Süleyman Bey, çok teşekkür ederim. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Şimdi bu da ilginç. Devlet Demiryolları Genel Müdürü'nün gözaltına alındığı haberi.
Cüneyt Bey, bir iki şey söyleyebilir miyim?